Arkadaşlar öncelikle şuradaki açıyı buluyoruz. Toplamı 360 olduğu için şuraya 110 derece kalıyor. 360 derece 720 kişiye denk geldiği için 1 derece 2 kişiye denk gelir. Yani 300 kişi var genç olarak. 200 kişi var yaşlı olarak. 220 tane de çocuk var. Şimdi burada diyor ki aynı topluluğun kişi sayısı değişmeden diyor. Yani hala da 720 kişi var. 720 kişi varsa arkadaşlar yine buradaki dereceleri 2 ile çarptığımda onların sayısını bulurum. 400 tane genç var. 240 tane yaşlı var. Şimdi buraya kaç derece kalıyor? Şu anda 320 yaptı. Buraya 40 derece kalıyor. 40'ı 2 ile çarpınca da 80 tane de çocuk var. 2015'te yani şekil 1'de 200 kişi 0 ile 17 yaş aralığındadır diyor. Yani çocuktur diyor. Arkadaşlar cevabı 220. Dolayısıyla bu yanlış. 2025'te yani şekil 2'de 400 kişi 18 ile 55 yaş aralığındadır diyor. Yani gençtir diyor. 400 kişi, bu doğru. 10 yıl içerisinde çocuk sayısı 140 azalmıştır diyor. Çocuk sayısı 220'ymiş, 80'e düşmüş. 140 azalmış. Bu da doğru. Dolayısıyla 2 ve 3 doğru olacak arkadaşlar. Arkadaşlar her bir çizgi arasına bir birim diyelim. Buraya kadar kaç tane birim var? 1. Şöyle saya sayayla gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 birim, 10 birim benzinle 10 birim benzinle 300 kilometre gidiyormuş. Soru ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birimle ne kadar gider? Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar? 10 birimle 300 gidiyorsa 1 birimle 30 gider demek ki. 1 birimle 30 giderse de 6 birimle de 180 gider. Çünkü 6 ile 30'u çarpacağım. Cevabım 180. Yani depo buradayken 180 kilometre daha gidecek. Arkadaşlar öncelikle her çikolatadan en az bir tane almak şartıyla diyor. Yani 3, 4, 5 hepsinden birer tane alacağım. Sonra en fazla çikolata alabilmem için arkadaşlar şundan çok almam lazım. 3 liralıktan çok almam lazım. 3,3,3. Şimdi diyor ki Çikolatalardan en ucuzuna ücret ödememektedir diyor. Yani şuradaki 3'ü ödemeyecek. Buraya 9 öder mesela. Şimdi bunların en ucuzu yok. Hepsi aynı. Buradan 6 öder. Toplamda 28 lirası var. Bunları böyle 28'e kadar götüreceğim. 3, 3, 3. Bir üçlü grup daha aldım. Buradan da bir 6 geldi. Şu anda 9, 6 daha 15, 6 daha 21 yaptı. 3,3,3 yapsam 9 daha eklerim. Yani 9 lira ödemesi lazım buna. Bir tanesini ödemez, 6 lira öder buradan. Ama bunları topladığımda 28 yapmıyor. Bakın 9, 15, 15, 12 daha 27 yapıyor. Biz de ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuradaki 3'ün bir tanesini 4 yapıyoruz. Şöyle dengeleyelim. Şuradaki 3'ün bir tanesini 4 yapıyoruz. Yine baktığımızda burada 3 tane çikolatadan en ucuzuna ödemiyor. O zaman buradan 7 lira ödemesi gerekiyor. Burayı 7 yapıyoruz. Ve böylelikle 28 lirasına bu kadar çikolata almış oluyor. Sayalım şimdi kaç tane çikolata aldı. 3, 6, 9, 12 tane çikolata aldı. Şimdi arkadaşlar A'dan ördeğe bıraktığınızda 5 dakika sonra B'ye geliyor. Ezgi de 5 dakika sonra buradan buraya geliyor. Şimdi ördeğin hızı akıntının hızı neyse odur arkadaşlar. Çünkü ördek burada oyuncak bir ördek olduğu için kendi ekstradan çabalamaz ya da geri doğru direnç göstermez. Akıntı neyse aynı hızla devam eder. Şimdi buradan burası 20 metreymiş. 5 dakikada buradan buraya geldiyse arkadaşlar. Şimdi x eşittir v çarpı t idi. X dediğim burada 20. V dediğim akıntının hızı, ona da VA diyelim. Çarpı 5 diyelim. Yani burada akıntının hızı arkadaşlar 4 metre. Saniye, dakikada 4 metre. Şimdi Ezgi buradan bu tarafa doğru geliyor. Ezgi'nin kendisinin bir hızı var. Akıntıya karşı yüzdüğü için arkadaşlar, yani akıntının hızını Ezgi'nin hızından düşmem lazım. Yol 60 metre. X eşittir. V dediğim şu. Ezgi'nin hızı eksi akıntının hızı. Çünkü akıntı Ezgi'yi kendi hızı kadar yavaşlatacak. Karşılaşma zamanları aynı olduğu için yine 5 ile çarptım. Şurası 12 gelmesi lazım. 12'ye 4 eklersem Ezgi'nin hızı da buradan 16 olarak bulunur. Arkadaşlar diyelim ki x tane az şekerli satıldı. Az şekerli ile orta şekerli eşit sayıda satıldığı dediği için arkadaşlar bu da x olacak. Çok şekerli ne kadar satıldı bilmiyorum. Buna da y tane diyelim. Burada şöyle önemli bir cümle var. Kahveler için kullanılan toplam kahve şeker miktarının %50'si kahvedir. Yani şekerlerin toplamı ile kahvelerin toplamı birbirine eşit olması lazım.
Buradan bakın x tane az şekerli satıldığına göre arkadaşlar buradan 12x tane kahve, 12x gram kahve sayıyoruz. Orta şekerli x tane satıldığına göre 11x tane buradan kahve satıyoruz. Y tane çok şekerli sattığımıza göre 10y tane, 10y gram kahve burada sayarız. Bu kahvelerin toplamı şekerlerin toplamına eşit olması lazım. 5 çarpı x'ten 5x buradan geliyor. 8 çarpı x'ten 8x buradan geliyor. 15 çarpı y'den 15 çarpı y gram şeker buradan geliyor. Bunları topladığımızda burası 13 yapar, burası 23 yapar. Çektiğimde 10x eşittir. Bunu da diğer tarafa attığımda eşittir 5y'ye. Bunları sadeleştirdiğimde 2x eşittir y yapıyor arkadaşlar. En az kaç adet çok şekerli kahve satılmıştır? Y en az kaç olur diyor. X'e 1 veririm y'yi en az yapmak için. Y de en az 2 olur. Arkadaşlar tablo yardımıyla yaparsak bu soru daha iyi anlaşılır. Şimdi diyelim ki A ürünü işte 100 kilo üretildi. Tanesi 10'dan satıldı. B de atıyorum o da 100 kilo üretildi. O da 10'dan satıldı diyelim. Buraya x'li y'li sayılar da verebilirsiniz. Değişmez. Şimdi diyor ki bu geçen yılın durumu arkadaşlar. Buraya bir şeyler atamanız lazım. İsterseniz AB deyin, isterseniz 100x, 100y falan deyin. Yüzdesi hesaplansın diye böyle yaptım ben. A ürünü geçen yıla göre %20 daha fazla üretildi. Yani A ürünü bu sene 120 kilo olması lazım. Ancak elde edilen gelir %10 daha azdır diyor. Geçen yılda A'dan elde edilen gelir 1000 lira arkadaşlar. Bakın burada %10'u çarparsam. %10 daha az dediği için burada arkadaşlar 1000 liranın %10 azını bulmam lazım. Yani ne demek? Bu yıl 900 lira kazanması lazım. Şimdi A ürününün satış fiyatını ben bilmiyorum. Mesela diyelim ki ona X. 120'yi X ile çarpıp bu yılki geliri bulacak. Bu yılki gelir de 900'e eşit olursa geçen yılki gelire göre %10 daha az gelir elde etmiş olur. Şunları sadeleştirdiğimde X'i buradan 90 bölü 12 buluyorum. Yani 45 bölü 6 buluyorum arkadaşlar. İyice sadeleştirirsin. 3'e bölersin. 15 bölü 2 buluyorum X'i. Şimdi A ürününün satış fiyatını, bu seneki satış fiyatını bulabilmek için ne yapacağım? X burası 15 bölü 2'ymiş. 15 bölü 2 7,5 yapar arkadaşlar.
Bu sene 7,5'tan satılmış demek ki. Geçen sene 10'dan satılıyordu. Bu sene 7,5'tan satılıyor. Demek ki %25 azalmış. A ürünü %25 azalmış diyor. Dolayısıyla cevabımız buradan tak diye çıkıyor. Ha diyelim ki çıkmadı. O zaman B'den de bakarsın. Şimdi B ürünü geçen yıla göre %20 daha az üretildi diyor. %20 daha az üretildiyse arkadaşlar bu yıl 80 kilo çıkmış. Ama elde edilen gelir %8 daha fazladır diyor. Geçen yıl yine 1000 lira kazanmış. %8 fazla gelir elde ettiğine göre burada 1080 lira çıkması lazım. Satış fiyatını bilmiyorum. 80 çarpı T diyorum. Bu seneki gelir 1080 olması lazım. Ki buradan yine sıfırları sadeleştirdiğimde 8T eşittir 108 bulurum. 4T eşittir 54 buluyorum. 2'ye böldüğümde tekrar 2'ye böldüğümde 2T eşittir 27 buluyorum. T'yi de buradan 27 bölü 2 olarak buluyorum arkadaşlar. Şurası 27. Yani 27 bölü 2 de 26 bölü 2 olsa 12, 13, 13,5 yapıyor. Bakıyorum 10'a satılıyordu geçen sene. Bu sene 13,5'a satılıyor. %35 bir zamlanmış B ürünü. Yani iki tane %25 azalmış olsaydı B ürünü %35 artırılmıştır yazıyor. Yine ben tek şıkka düşürecektim cevabı. Yukarıda bir marketin kasasında bulunan 50 kuruş ve 1 liralık madeni paraların sabahki ve akşamki sayıları verilmiştir. Arkadaşlar baktığımızda sabah 15 tane 1 lira varmış. Akşam 20 tane 1 lira olmuş. Yani 5 tane 1 lira artmış arkadaşlar. Diyelim ki D tane verildi. D artı 5 tane alınması lazım toplamın 5 tane artması için. Şimdi 50 kuruşların sayısına bakıyorsun. 10'dan 18'e çıkmış. Diyelim ki C tane 50 kuruş verildi. 8 tane fazlası alınması lazım. C artı 8 tane alınması lazım ki alınanlarla verilenler arasında 8 tane fark olacak. Dolayısıyla o 8 farkı buraya eklediğinde 10'dan 18'e çıkacak. Şimdi diyor ki markette gün boyunca yapılan alışverişlerde müşterilerden alınan ve müşteriye verilen 50 kuruş ve 1 liraların toplamı 60 liradır diyor. Yani bu ifadelerin parasal değeri 60. Bu ikisini topladığımda arkadaşlar 2D artı 5 tane 1 lira yapar. 2D artı 5 tane 1 lira. 1 lira dediği için arkadaşlar 1 ile çarptım. Artı bu kadar 50 kuruş var. 2C artı 8 tane 50 kuruş var. 50 kuruş 1 bölü 2 lira demek. Bunları topladığımda 60 yapıyor. Şu 1 bölü 2'yi buraya dağıttığımda arkadaşlar C artı 4 yapıyor. C artı 4 artı 2D artı 5 eşittir 60 yapıyor. Buradan C artı 2D'yi 9'u eksi olarak attığında buraya 51 olarak bulursun. Şimdi arkadaşlar bana diyor ki toplam kaç liralık madeni para verilmiştir? Yani C artı D toplam kaç para yapıyor? Bunu soruyor bana. Şimdi diyelim ki C'ye 1 diyelim.
C'ye 1 dersek arkadaşlar burası 50 gelmesi için burası 25 yapar. Şimdi bunların sayısal değer, yani parasal değerine baktığımızda D sayısı 1 liralardan oluşan paralar olduğu için buradan 25 lira yapar. C sayısı 50 kuruşlardan oluştuğu için buradan 50 kuruş yapar. 25 ile 50'yi toplarsam 25,5 lira para yapar. Hocam değiştirsek sonuç değişir mi? Değişmez arkadaşlar. C ve D tam sayı olmak zorunda. Çünkü paraların, madeni paraların adet cinsinden verildiği için hani yarım virgüllü olmaz. Mesela buraya 3 versen buraya kaç vermek zorundasın? 51'den 3 çıkar 48, 2'ye böl 24. Şimdi 24'ü 24 tane 1 lira 24 lira yapar. 3 tane 50 kuruş da 1,5 lira yapar. Topladığında yine 25,5 yapar. Hocam her sayıda mı oluyor? Evet arkadaşlar, her sayıda oluyor. Yani mesela burasını tek sayı verdiğin sürece sıkıntı olmayacak. Tek sayı ne verelim mesela? Diyelim ki 11 verelim. C'ye 11 verdim. Şurasının 40 olması lazım. D'nin 20 olması lazım. 20 tane 1 lira 20 lira yapar. 11 tane 50 kuruş 5,5 lira yapar. 20 lira ile 5,5 toplarsam yine 25,5'u bulurum. Her türlü arkadaşlar verilen paraların toplamı 25,5 oluyor. Arkadaşlar soruyu okuduğumuzda diyor ki iki çeşit tesbih yapabiliyor diyor. Kırmızı kırmızı mavi mavi mavi. Ya 4 tane yuvarlak siyah ya da yine kırmızı kırmızı mavi mavi mavi. Şuralar aynı olmak şartıyla 4 siyah yerine 3 tane yuvarlak olmayan küp şeklindeki siyahlardan getirebiliyor. Şimdi diyelim ki bunların sayısına A diyelim. Bunların sayısına B diyelim. Arkadaşlar burada diyor ki Mira yaptığı kolyelerde tüm mavi ve siyah top şeklindeki boncukları kullandığına göre diyor. Yani şunlardan kalmaması lazım. Bundan 0 tane kalması lazım. Bundan da 0 tane kalması lazım. Şimdi 15 tane mavi boncuğum var benim. Her bir yapımda 3 tane mavi boncuk kullanıyorum. Yani burada demek ki bunlardan toplamda 5 tane var. Çünkü her bir tesbihte 3 mavi kullanıyorum. 5 tane tesbih yapmam lazım. Yani buna A tane dersem buna da 5 eksi A tane demek zorundayım. 5 eksi A tane. Şimdi baktığımda siyah top şeklindeki boncuklar da bitmiş. Yani şu 12'lerden de kalmamış. Burada kaç tane arkadaşlar siyah kullandı? 4 tane. Kaç tane bu tesbihten yaptı? A tane. Yani burada 4A tane, 4A tane yuvarlak siyah kullandı. Ve siyah topların hepsi bittiğine göre arkadaşlar bu 12'ye eşit olmak zorunda. A'yı buradan 3 olarak buluyoruz. A'yı 3 olarak buluyorsak şu şekildeki tesbihten 3 tane var. 5'ten 3 çıkardığımda aşağıdaki tesbihten de 2 tane var.
Şimdi bana da soruyor ki kolyelerde toplam kaç tane küp şeklinde siyah ile kırmızı boncuk kullanılmıştır? Şimdi kırmızı boncukları bir sayalım. Arkadaşlar iki tane kırmızı boncuk kullanıyor üstteki tesbihte. Üstteki tesbihten 3 tane var. 3 kere 2 6 tane kırmızı burada kullanıyor. Aşağıdaki tesbih şeklinden 2 tane var. Her bir tanesinde 2 tane kırmızı kullanıyor. 4 tane de kırmızı kullanıyor burada. Toplamda 10 tane kırmızı boncuk kullanmış oldu. Gelelim arkadaşlar. Küp şeklinde siyah boncuk. Küp şeklinde siyah boncuk sadece aşağıdaki tesbihte var. Yukarıdakinde yok. Aşağıdaki tesbihte de bir şekilde 3 tane küp şeklinde siyah var. Aşağıdaki tesbihten elimde 2 tane olduğundan dolayı toplam 2 tesbihte 6 tane küp şeklinde siyah boncuk kullandım. Küp şeklinde siyah boncuklarla toplam kırmızıları toplarsam arkadaşlar 16 olarak bulurum cevabı.